Merhaba. Aralık ayını konuşacağız. on dört Aralık'ta Yay burcunda bir güneş tutulması var. Ee, güneş tutulmaları ve ay tutulmaları hangi burçtaysa o burcun temalarını e, gündeme taşır. Yay burcu e, yüksek eğitimi, uluslararası ilişkileri, yurt dışı bağlantılı konuları, e, din ve felsefe konularını gündeme getirecektir. Ee, uluslararası camiada da ülkeler birbirleriyle dini argümanlar üstünden yükleneceklerdir, zıtlaşacaklardır. Bazı radikal grupların da haberlerini alabiliriz bu süreçte. Ee, bunun dışında Amerika'dan gözlemleneceği için daha çok Amerika'yı konuşuyor olacağız. Ee, kişisel hayatlarımızda da Nisan ayında yarım kalan hukuki, ticari bir e, konunuz, sözleşmeniz vardıysa bunlar önünüze tamamlanmak üzere gelebilir. Bu süreçte artık bitirebilirsiniz. Ee, nasıl bitecek ama olumlu mu olumsuz mu derseniz de e, ateş ve halı veya hava elementi burcuysanız olumlu yansıyacaktır özellikle. E, tabii kişisel haritasına göre değişir. Herkesin parmak izi gibi çünkü astroloji haritası, ona göre yorumlayabiliyoruz ama bunlar çok genel bilgiler. Özellikle bu güneş tutulması Koç, Aslan burçlarına, Kova ve Terazi burçlarına da iyi gelecektir. Zaten e, Koç, Terazi, Oğlak, Yengeç geçen sene e, aşırı yıprandılar. iki bin yirmi birde inşallah rahat edecek burçlardan. E, bunun dışında bir diğer önemli gösterge de Satürn ve Jüpiter gezegenlerinin yirmi bir Aralık'ta, yirmi bir Aralık da çok önemli bir gündür biliyorsunuz. En uzun gece ve kavuşuyor olması, Kova burcunda kavuşuyor olması aslında en önemli tarafı bu. Çünkü iki yüz sene boyunca hep toprak elementinde kavuştular ve kapital dünyayı ifade ediyordu top-, toprak elementi. E, Orayı çalıştırıyordu bu iki burç. Şimdi hava elementinde hümanizmi, sosyal adaleti, e, sosyalleşmeyi, arkadaşça bakış açısını, e, biraz daha insani değerleri destekleyecektir, teknolojiyi destekleyecektir. E, bu güzel bir gelişme aslında, insanlık için genel olarak çok güzel bir gelişme. E, tabii ki bir günde olacak hali yok. E, bunun, bu yirmi bir Aralık'taki Jüpiter ve Satürn'ün kavuşumu çok büyük firmaların da iflas haberlerini getirecektir bize. E, Satürn devleti ve otoriteyi temsil ederken Jüpiter, e, neşeli bolluk bereket e, gezegeni Jüpiter sosyalleşmek isteyecek, e, yani hareket etmek isteyecek. Satürn devlet ve otorite onu baskılayacaktır. Kavuşum enerjisi bu şekilde çalışacak e, ilk etapta. E, tabii daha sonra bu pandemi süreci yavaş yavaş artık e, sonuçlanmaya başlayacak. Ben Türkiye özelinde zaten Mayıs ayında biteceğini tahmin ediyorum. E, aşı ile ilgili de haberler e, söz konusu olacaktır ama çok yanıltıcı haber gelecek. O yüzden her duyduğumuza inanmamamız gereken bir süreç. E, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.